Hepinize yeni bir günden merhaba diyerek açılışı yapıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yeni bir vlog açılışıyla başladık. Size şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık güzelce. Ee, ondan sonra işte görümcem evi süpürdü. Ben işte e, makineyi kaldırdım, hani sofrayı. Ondan sonra şimdi dedik bir kahve içelim. Ee, şimdi bir Nescafe içeceğiz.
Ondan sonra balık yiyecek.
Ee, bugün bugün evimize dönecek herkes. Kayınvalide... Ha? <laughs> Evet, orada bir yaramazlık var, bakalım. Ne oldu kuzum?
Anne kapıyı açmaya çalışıyor anne. Burayı açmaya çalışıyor.
Açmak mı istiyorsun? Açsın aşkım. Ekmek var orada. Ekmek alacak herhalde. Açsın alsın ekmek.
Elimi koltuğuna aldı.
Hı. Ekmek alacak herhalde. Hadi al bakalım. Ama oradan alamazsın. Dur ben vereyim sana. Dur bana.
Değil mi ya? Anne ekmeğin nerede olduğunu bilebiliyor.
Al anneciğim. Al, al yengeciğim. Verdim verdim bak burada. Evet, küçük parçalar kopardık. Beğenmedi. Bütün ekmeği aldı gidiyor.
Isır ham yap, ısır üstüne.
Kızım yeni süpürdüm Allah aşkına ya.
Isır, ısır ham yap. Ha ha.
Ekmek. <laughs>
Isır aferin. Isır ha ha.
Evet.
Kopar onu. Aferin.
Oğlum zalını ne
Akşama kadar yer onu işte.
Heh.
Ece at onu alana.
Kemir.
<laughs> Zaten izler şimdi şeyi atınca.
Evet bu vitesli mi?
Abi testa.
Sen de yesen bir şey olmayacak.
Şeyin filmi vardı ya, Küçük Emrah bir ekmeği bölüştük hesabı, şimdi ısırıyorlar ya ikisi bir.
Oğlum neye almış? Neye almış?
Muşra var ya bir tane beyaz.
Aşağı çekeceğim.
Aha.
Dur şu ağza bak.
Oh!
Muşra bu.
Afiyet olsun.
Ha şu.
Ya çocuğun elini yiyeyim. Git park yap.
Mamam.
Aldı da mamayı git oradan biliyorsun yerine git oradan. <laughs>
Bu uşak geliyor koşarak. Murat açamaydı şimdi dolaplara şey.
Yani.
Ee, bir daha.
Evet, kayınvalidem de herkes bugün evine dağılıyor, onun için biraz üzgün. <laughs> Şimdi gelince ev tabii şenleniyor. Ondan sonra herkes dağılınca ister istemez oluyor. Ama yine geliriz yani. <laughs> Yakınız Allah'tan.
Ya araba olsa her zaman derim size de araba yok gideceğiniz otuz milyon.
İşte. Evet, bugün de menüde hamsi olacak. Babamlar şöyle havuç almış, limon almış, kıvırcık, balık herhalde dolapta zannedersem. Evet, kapıya babam bugün gittiler, Murat falan. Böyle kol aldılar. Artık <laughs> çift taraflı açılıp kapanacak. Evet, kayınvalidem balıkları şuraya e, takmıştı. Balıkla arası haşır neşir <laughs> olmadığı için <laughs> hoşlanmıyor.
Ne diyeyim sen diyorsun.
Diyor başka süzgecimi kullanma diyor. Şu süzgeci sadece balıkta kullanıyormuş. <laughs> Diyor onu kullan diyor. Sonra tekrar diyor oraya koyun.
Sen diyorsun ne diyeyim?
<laughs> Hamsi tavası falan zaten mutfakta durmaz onun. O alt taraftaki mutfağında duruyor.
Oraya getirmiş Hatice Hanım getirmiş Değil mi oldu şey tavası?
Evet, Giresun tavası balık.
Giresun balık tavası.
Evet, sobayı yaktık zaten. Şimdi hamsileri yıkayalım, e, tuzlayalım. O çeksin biraz kendini. Ondan sonra zaten kızartmaya başlarız yavaş yavaş.
E, su koymadın.
Kuzum da sen şey, un var şey var oraya.
Evet, şimdi kayınvalidemin meşhur pitek, ek, pitek ekmeği değil mi?
E şey, e
Pitik midir nedir?
Ha, pitik, pitek ekmeği.
bu işte azıcık karbonat atayım.
Ha, Mira, Yusuf, ay, Yusuf, ay Batuhan.
Çocuklar falan çok seviyorlar. Şimdi görümcem yoğuracak.
Batuhan.
Ee, anne ne koyuyorsun malzemelerini onu da bir söylersen belki yapmak isteyenler olursa yaparlar.
Hüsnü alır mısın?
Bir tarif ver.
Karbonat, karbonat akıyor.
Karbonat.
Çok sert bir hamurdu değil mi anne?
Sıvı, azıcık sıvı yağ koysun. Ben şimdi buna koymadım. Geçen koydum olmadı.
Ha, sıvı yağ koymuyor. Karbonat, un, su, tuz.
Tuz.
O kadar.
Azıcık da şeker atarsın ona.
Çok az da şeker.
Evet, dışarıda ben bulamadım bir şeyleri.
Senin kabartma tozun bitmişti ki anne.
Ee, karbonat arıyorsa karbonatın orada siyah beyazlı poşetlerde var.
Yok var. Var var.
Tamam.
Karbonat mı döküyorsun? Ne kadar mesela diyelim bir tatlı kaşığı mı?
Bir çay kaşığı.
Ha, bir çay kaşığı.
Bir kaşık kaşığı.
Çok kabarmıyor ya zaten.
Tabii. Dur bu şey. Az vuracağım şimdi. Dur bakayım. Yanına ben kendim kahve değil.
Çocuklar falan bunu çok seviyorlar.
Göster.
Babaannesine geldiği zaman muhakkak diyor pitek ekmeği yap babaanne, yiyelim.
Tamam. Tamam yeter.
Bu sefer görümcem dedi ben yapayım dedi.
Uşak bir şeyler olmaz.
Onun evde de sevmiyormuş. Tarifi hani alıyoruz. <laughs> el, el, el vermek mi derler, el alıyoruz.
Evet. Baktık gelinler yapacağı yok.
Tamam.
Dedik biz yapalım.
Görümce değil mi? Hemen bak lafı veriyor. <laughs> Murat nerede? Murat görümce laflarını söyle.
Büşra, hadi git.
Dök.
İnce olsun da koyayım.
Yani çok ince olsun. Kalın güzel olmuyor. Tamam anne yeter.
Karıştır burada. İçeriden koy. Koyalım.
Şuna bak.
Daha vermiyorum
Verme verme.
Cimcime gel yıkayacak mı? Yıkayacak mı? Vereyim mi? <laughs> Mama mı zannettin?
Şey yapalım yavaş.
Yiyecek mi? Ama şimdi değil, pişince yiyecek.
Bir
Tamam mı?
Oğlum ayıklar mısın? Baş çiğ mi yiyeceksin? Yine kasmış ev.
Çiğ çiğ yenmez aşkım.
Göz duruyor mu gözleri? Göz
Niye gülüyorsun? Masa masa sert olduğu için orada yayamadım.
Kızım kucağına kadar yayalım.
Tezgah da dolu. Mecburen burada.
Bir dakika ekmeği.
Bir de ablandan ye Murat Bey.
<laughs> Allah Allah.
Abla abla diyor.
Ya bana hep abla diyor.
Sen yiyeceksin tam gözlüğünü.
Ekmek böyle güzel ha. Öyle açtım şey güzel öyle oluyor şey tamam.
Büşra kızın çiğ çiğ yemek istiyor balıkları.
Isırsın. Ver yesin ha.
Mehmet şekil vereyim mi?
Ha ver.
Vereyim mi?
Mehmet bez üzerine.
Kızın yemek istiyor çiğ çiğ.
Öyle değil de.
Denedim.
Kızım ne yapıyorsun?
Ver diyor, yiyeyim diyor.
Bir bakayım ne yapıyorsun? Ha? Heh, ne yapacaksın?
Hayır, hayır, elleme.
Bak bak.
Annesine onay verecek oldu mu olmadı mı diye.
Elleme anneciğim. Hep hamurlarıma.
Ha otur o, o to, totuyu oturttur oraya. Ha?
Ne yapıyoruz biz? Bu ne? Ne bu?
Mama.
Bu ne? Ne bu Hüsna? Hüsna bu ne? Söyle bir ismini söyle. Ne bu?
Dedenin nasıl uyuduğunu bir söylesene, yapar şimdi, yapmaz herhalde.
Odaklanmış şu an.
Tamam bitti. Bak Mehmet.
Hüsna. Mama vereceğim, bir bak bana, mama vereceğim. Bir bak Hüsna. De- dede nasıl uyuyor? Yap, mama vereceğim. Nasıl uyuyor dede? He? Dede nasıl uyuyor? Yap, mama ver. Tamam, alacağım seni, bir dur.
Evet, hamsileri güzelce yıkadım, tuzladım. Ee, bu kaba fırınımı koydum. Şimdi unlayacağım, şöyle kenara dizeceğim. Sobamız da gayet güzel bir şekilde tutuştu, yanıyor. Batuhan Bey karıştırıyor onu. Evet, şimdi e, balıkları burada e, unlayacağım. Ondan sonra da zaten kızartma işlemi. Evet, şimdi hamsileri böyle hazırlıyorum unlayıp.
Tahtalarım var aşağıya. Ya böyle raf var.
E, ben hani bularken böyle komple üstüne döküp hani bulamıyorum ki şu hani açık olan içlerine de girip hani böyle hamur hamur olmasın diye.
İki tane raf var.
Şu şekilde böyle düz bir şekilde tutuyorum. Şöyle bir bu tarafını, bir bu tarafını, sonra şöyle fazla ununu silkeliyorum.
Orada cama kadar çıkmayacağım.
Böyle diziyorum.
Ha mesela ha, cama çıkmayacağım. Cama bir raf buraya, bir tane buraya.
Şöyle bir arka bir ön, sonra fazla ununu silkeleyip böyle hazırlıyorum.
Ya takım taklavatmalı şeyleri porsiyesine gördüğümü bulursun. Bak aha böyle oldu mu yetti aha böyle.
Hazırladıktan sonra da zaten şimdi tavaya dizerim.
Sekiz çaktım bunu.
Yavaş yavaş, çünkü sobamız da güzelce yandı.
Ha böyle bir tane çaprazını. Oradan buraya yapayım.
Ondan sonra kızartma aşamasına geçebiliriz. Evet, babam da bir takım yine işler peşinde. Oraya raf falan yapacakmış herhalde. Onun planını, programını yapıyorlar.
Şimdi o cam. Cama kadar çıkmaz. Bir raf buraya, bir tane buraya tamam.
Evet, projeler tam gaz sürüyor.
Yok, o tarafa bir misal.
<laughs> Ama burası güzel bir alan oldu. Kapalı böyle sıcak sobada yanınca.
Daha iyi.
O da oldu adeta.
Aynen. Güzel bir alan oldu yani, oturma alanı.
Şimdi ayakkabı takımını gördüm mü? Diyeyim arabaya indireyim aşağıya. Adama vereyim mesela. Aslında bu çok sağlam ha.
Evet, ben tavaya dizerken tekrar görüşürüz diyorum.
Son şeyden o beyaz konservi yok.
Evet, şimdi tavamızı ısıtıyoruz. Yağını koyacağız. Dizmeye başlayacağız Allah izin verirse.
Gel gel kızım.
Gel vatandaş gel.
<laughs> Balık ye.
Evet, eşim de çok sever balığı ama.
Ben bunu gruba atayım mı? Canım yağ döküyor mu? Ne kadar? Bir bak.
Yeter. Evet.
Ne?
Devrilmez değil mi masa?
Yok yok abi.
Ha, tamam.
Ellerimiz yakmayın da.
Evet.
Sağlam o.
Yağımız kızdı. Şimdi dizme aşamasına geçebilirim. Aşım elimi yakma da dur. Bir dizeyim. Ha.
Yenge bir daha ben geldim dible yapsana.
Ya dible şeyden bir arkadaşım da söyledi YouTube'dan ama bir türlü şey yapamadım. Lahanayı mı diyorum, fasulyeyi mi?
Fasulye.
Fasulye mi?
Gerçi lahana da güzel.
İşte fasulye de şimdi yoktur ki.
Fasulyenin daha güzel olur.
Evet fasulyeyi ben çok... Bir de şey yapıyor ya bezelye.
Fasulyeyi tarafına
Taze fasulye.
Fa-
Parası parçalar.
Fasulye
fasulye herhalde yaza kaldı ya. Onu bir türlü gösteremedim.
Tabii da yok ki.
Lahanadan değil de ben fasulyeden tercih ederim. Fasulyeden daha güzel olur.
Lahana da güzel oluyor.
Kiraz tuzlusu yapıyordunuz. Var mı onda?
Kiraz bir paket kaldı evet. Kiraz sosunda.
Onu da yemeyin yani bana bırakın. Beraber.
<laughs> Sen gelince
Bak hep yiyorsunuz.
Komşu çekiyor.
açarız.
Çeksin ne var? Ne olacak?
İçiyor musun?
Su içmeyeceğim ben.
Ha?
Su mu?
Şöyle hafif
Sen? Sen komple
çevireyim, yağlı taraf çünkü.
Yağımı yapma da şey yapmışsın.
O sen merak etme.
Aman dikkat et anneciğim, yanmayalım.
Ön yüzün gözükmüyor, sadece şey çekiyor.
Ben sana geldim dedi.
Açın güzelse sıkıntı yok. Ya da biraz ilerleyip beni de alabilirsin.
Komple güzel gözüküyor.
Arkadaşlar belki görmek isterse bilmiyorum. Şöyle.
Yok ya.
Şöyle çokluğunu alıyorum. Şekilli şekilli diziyoruz.
komple doldurma gerek yok.
Yavaş yavaş kaldır.
Babam salatayı bol mu yapıyor?
Hı hı, ben yapacağım.
Evet,
Amanın ince
Adam yapıyor.
salatada babamdan olacak.
parmaklarıyla
Babam ben yapacağım dedi.
Adam yapıyor ya.
Gerçi o şimdi belki yapıyordur. Çekemeyiz de.
kocanın yanında da tüfekle atış yapacak.
Büşra, siz çok mu se- pişmiş seviyorsunuz? Biraz daha orta mı?
Orta hani çok da kıkırdak güzel olmuyor ya.
Ha, babam çünkü az pişmiş olsun benimki dedi.
Geçen biz fırında yaptık. Üstüne yağlı kağıt da şey yaptık koyduk. Fırında da çok güzel oluyor.
Ha, fırında da kokusuz oluyor. Ben de yapıyorum.
Çünkü bizim evde çıkın, çıkmıyor kokusu. Fırında hiç kokmuyor. Bir de tütsü yaktık.
Fırında bende güzel oluyor. Üzerine hafif
Ne
Sürme karı.
yağ sürünce iyi oluyor.
oldu?
Şöyle şimdi ortasına.
Böyle
Bir de mısır ekmeği yapıyorsun sen tavada.
Ha, tavada o da güzel oluyor. İnce oluyor.
Ben geldim mi Giresun'dan şeyler yapıyorum.
Giresun menüsü yaparız.
Burası şey olacak. Temiz oluyor, koltuk mu olur? Yatsan güzel olur.
Babam şey dedi işte buraya beton atacak yazın.
Yatsan güzel olur.
Hala buraya değil ama şu
Benim pembe dolabı buraya getireceğiz.
e, vermemişsiniz onu. Ha.
Evde duruyor ya. Bunu atarız çöpe.
Ha.
Babam atmıyor ama.
Tamam, babam bunu şey, şey dolabı değil, araya koyar onu. Malzeme dolabı yapacağım buraya.
Demin tadilat işler peşindeydi yine.
Ha. <laughs>
Şöyle yaparız falan. <laughs>
Tamam mı canım?
Ha?
Tamam mı?
Şöyle bir daha dizsin. Hamsiyi görmüşken böyle şekilli. Bizim bir sene neydi evlilik yıl dönümümüzdü.
Ha.
E, hamsi almıştık. E, eşim de şeye çekti. Neyse evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun diye. <laughs> Hamsiyle birlikte evlilik yıl dönümü kutladık. Evet, böyle şekilli bir şekilde dizdik. Güzelce. Şekilde önemli tabii yerken. Evet, şimdi güzelce bu pişecek. Ondan sonra zaten çevirme kapağıyla arka ön çevireceğiz. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Canlanır ha, dikkat et. <laughs> Kuyruk sallaya bak abi. <laughs>
Evet, şimdi çeviriyor babam. Oğlum baba ne yapıyorsun?
Wow. Sol zaman.
<laughs> Şov yapıyor.
Zaten yağ döksene şuna.
Burada mı?
Aha. Baharatçı. Evet. Yağ dök. Dök dök dök. Tamam. Nasıl şov yaptık ama.
Ah.
Evet, hamsiyi ben kap almaya gittim. Hem elimi yıkadım. Ee, eşim o arada çevirmiş. Yani şov falan da yapmış. Ateş mateş alev çıkarmış. <laughs> Ay, alev çıkarma var ya onun gibi.
Yakacak ortalığı.
Evet, bir yüzü şöyle güzelce kızardı. Şimdi öbür yüzünü çevirdik. Öbür yüzü kızarınca zaten alacağız. Çok pişmiş sevmiyorlar. Ben de içeriden şöyle kap aldım. Şimdi pişeni buna koyacağız. Ondan sonra öbür tavayı dizerim artık.
Getirsene tepsiyi.
Evet. Birinci tavamız pişti. Şimdi ona yağ ilave ediyorum. Ben şimdi ikinci tavayı dizeceğim. Çok güzel bir şekilde de kızardılar. Şöyle. Fırın unuyla zaten daha bir lezzetli oluyor.
Burada bana.
Yeter. Azıcık tavada şeyi de kızdırayım. Gerçi tava sıcaktır ama şöyle bir yine bir beş dakika alsın kendini.
Sıcak sıcak. Bu içeri gidecek mi bu tava?
Ee, götürelim mi? Hep bir anda otururuz ya da.
Tamam.
Zaten şimdi beş dakikada pişiyor. Hemen oluyor. Evet, şimdi ben tekrar dizeyim. Evet, bir tava daha dizdim bu şekilde. Ee, şimdi sen ne yapıyorsun Batuş?
Odun.
<laughs> Evet, bir, e, şurada yani tam bir tava çıkmaz. Az bir şey daha var. Onu kızarttıktan sonra bunu da kızartacağım. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Allah bereket versin diyorum.
Bunu sıcak mı?
Ee, ortak yedi. Belli ortak yediğimiz.
Evet, Yusuf hamsi nasıl yenir gösteriyor.
Adam beş kilo hamsi tek başına yedi bak.
<laughs>
Kılçıklarla yiyor.
Evet, bize afiyet olsun. Görüşürüz diyorum.
Kimin eli temiz?
Evet, eve geldik biz. Ee, dönüş sağ olsun eniştemiz bıraktı bizi. Ee, Samet. Ee, o arada da dedik bir markete uğrayalım. Evde çünkü patates, soğan, salça falan pek bir şey kalmamıştı. Şöyle e, üç tane ekmek aldık. Miray Hanım'a Kinder Pingui aldık.
Hayır.
Ee, şöyle tereyağım bitmişti.
Anne bak.
Bir tane tereyağı. Miray Hanım'a tabii kakaolu süt.
Anne bak onlar böyle böyle. Anne onlar şimdi böyle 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 yiyor.
Evet, öyle öyle yürüyorlar. Evet, şurada e, biraz domates aldık şöyle. E, ondan sonra e, şöyle soğan aldık.
Anne ben bir şey daha aldım.
Anneciğim bir çekeyim bakacağım. Şöyle bir de açabilirsem şöyle göstereyim. Salatalık aldık. E, sonra e, şurada şöyle kaşar peyniri aldık.
Salatalık çok severim.
E, ondan sonra şöyle iki tane e, dost süt aldık.
Belki bana ısıtırsınız. Değil mi anne?
Evet anneciğim. E, sonra peynirimiz bitmişti. Beyaz peynir aldık.
Beyaz peynir kaşar.
E, ondan sonra dediğim gibi salça bitmişti.
Aylık market alışverişine de az kalmıştı ama yine yani eksik olduğu zaman mecburen alınacak. Ee, unum da bitmişti komple. Ee, iki kiloluk da un aldım. Yine tabii aybaşı aldığımızda yine alacağım. Şöyle göstereyim, yüz elli lira tuttu. Yani şu aldıklarımız sadece üç poşet. Ondan sonra şöyle Miray'a puding aldık. Ee, sonra puding aşkım. Şöyle patatesten aldık. iki paket. Daha sonra da şöyle patates aldık. Başka da bir şey yok zannedersem. Sadece işte şu gösterdiklerim. Ee, yani şu gösterdiklerim sadece yüz elli lira tuttu işte. Ondan sonra kayınvalidem de e, yumurta verdi şöyle, köy yumurtası. E, şöyle tarhana dedi vereyim dedim, çok verme anne biz çünkü çok sevilmiyor bizde. Şöyle biraz tarhana verdim. Evet, şimdi evdeyiz. Üstümüzü falan çıkarırız artık. Ondan sonra da herhalde şey, e, zaten herhalde bir şey yapmayız.
Yemek yemeye başlıyoruz.
Evet, Miray pudinglerini yer ama önce biraz ısınsın anneciğim. Soğuktur onlar. Evet, soğuk biraz ısınsın, ondan sonra yersin. Evet, e, ilerleyen dakikalarda ne çekerim ne yaparım bilmiyorum. Şimdilik görüşürüz diyorum.
Olabilir. Şimdi yemiyorsun.
Evet, Batuhan şimdi kakaolu süt hazırlıyor bize. Oğlumun elinden kakaolu süt içeceğim. Evet, babasının süveterini de giydi. Babaannesi vermişti. O da annesi gibi e, hatıralara, şeylere önem veriyor. Giyiyor. Aslan oğlum benim. Annesinin yakışıklı oğlu. Aslan parçam. Evet, yani evladın elinden de bir başka oluyor tabii içilen şeyler, yapılan şeyler daha bir lezzetli oluyor. Daha böyle bir keyifle içiyor insan.